Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hardcore oynayacağız. C'de öylesine bir şeyler yazdım hatta. Yine yazayım. Eksiği koydum. Öyle salladım. Açılsın. Açılınca geliyorum. Arkadaşlar burada doğduk. Yani şurada demir çıkabilir belki, bir bakayım. Çıkar ya buradan demir. Evet, çıkar buradan. Çıkmayabilir de ama. Neyse bakacağız. Aha, demir varmış. Arkadaşlar ilk demirimi alacağım şimdi. Şöyle. Ana zaten tamam. Neyse sonra atarım bunu. Ve ilk demir. Hemen kalkan yapacağım tabii ki de. Birazcık daha taş kazıyım da eriteceğim çünkü. Keşke 2 tane 3 tane demir çıksaydı. Neyse. Ben de bunları kırayım. Şöyle. Tamam, 9 kömür yeter. Şimdi yiyelim. Neyse şimdi kalkan yapacağım.
Eğer hardcore oynayacaksak kalkan yapmak zorundayız. Çünkü creeper patladı diyelim. Kalkansız ölürüz. Burada bayağı demir varmış. Şurada iki tane gördüm. Tamam, bir tane de kazma yapayım. Yine 3 tane çıkarsa da kova yapacağım. Bunlar da erisin. Ben de o sırada odun kazayım. Ben niye balta yapmıyorum ki? Kazma yaptım ya. Neyse, iki tane kazmam oldu. Demir kazma yapayım, tüm kazmalarımı atacağım. Yani onlar eriyince yapacağım da zaten. Suya gitme, suya gitme. Suya gitme ya. Gün düştü değil mi? Neyse, burada şey varmış. Şuradan kurtulayım. Her renkten bir yünüm oldu. Şimdi yine odun. Çünkü odun lazım olacak. Arkadaşlar ben böyle yatak yaptım, sonra kasıldım falan. Rüzgar geldi. Rüzgarın gelmesi de ikinci partta. İkinci partta görüşürüz. Yani şu anda özet böyle bir ev yaptım. Hep yeraltı ev yapıyorum. Sonra bu et falan topladım. 3 tane demir, bir tane kalkan yaptım. Neyse, ikinci partta görüşürüz.